Sabah sayfalarının bugünkü bölümüne hoş geldiniz. Yine sizlerle bir yeni günde bugünün konusunu konuşuyor olacağız. Hoş geldin Kübra tekrardan.
Hoş bulduk. Herkese merhaba.
Evet, başlayalım mı? Nedir bugünün sorusu? Dün söylemiştik gerçi. <laughs>
Bugünün sorusu hayallerimdeki halimle şimdiki halim arasında ne gibi farklılıklar var ve hayallerimdeki kişi olabilmem için hayatımda neleri değiştirmeye ihtiyacım var?
Ay ay ay. Bu oldukça enteresan. Hayallerimdeki kişi olabilmek için nelere ihtiyacım var sorusunu sorduğumuzda bence hemen hepimizde oluyordur. Ben bunu kendimde ve danışanlarımda çok fazla gözlemliyorum. Çok istiyoruz, çok heyecanlanıyoruz falan böyle ama bir yandan da şöyle bir his uyanıyor. Bir karnımızı böyle buran, böyle bir sıkıştıran, bir stres yaratan bir his de oluşturuyor. İşte o stres yaratan kısma odaklandığımızda o hayallerimizdeki kişi olmamızı engelleyen kısım olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma. Orayı bıraktığımızda ya da o korku, kaygı, anksiyete neyse onu dönüştürdüğümüzde bu dönüşüm süreci de oldukça hızlı olacaktır diye düşünüyorum kendime geçmeden önce. Senin için nedir bu durum? Nedir, ne değildir? Ne söylemek istersin?
Yani hayaller deyince benim de aklıma hep böyle kimin hayalleri, o hayaller kimin sorusu gelir.
Çok iyi.
Aynen. Ben mi istiyorum, benim hayalim mi yoksa bu bana öğretildi mi? Yani doğduğum ailede ya da yaşadığım toplumda öğrendiğim veya bana dayatılan bir şey mi? Ve bu da aklıma tekrar bir bağlantı kurduğum başka bir yere giderim. O da içimizdeki çocuk. Kendimize yaptığımız içsel ebeveynlik.
Evet.
Oradan çok güzel bir konuyu işleyen ve kurtlarla koşan kadınlarda da böyle detaylı olarak bulabilecek, isteyen herkesin bulabileceği içimiz çirkin ördek yavrusu masalı. Yani harika, muazzam yani hem hayaller konusunu hem kendimize yaptığımız içsel ebeveynliği, içsel anneyi çok güzel işliyor. Birazdan da biraz bahsedebilirim.
Olur, çok isterim. Şimdi konuya daha derin dalış yapacak olursak bu konu bende tabii ki işte biliyorsun Unison'da hep şeyden bahsediyorum. Bizim hayal edebildiğimiz her şey aslında Yaradan'ın bize hazırladığı kader havuzunda var ve cüzi irademizi doğru kullanmayı öğrenerek aslında o havuzdaki farklı birçok deneyimi yaşayabiliriz. Burada en benim için önemli duygulardan bir tanesi mesela kıskançlık duygusu.
Özellikle şunu fark etmiyor insanlar. Aslında hayallerindeki bir versiyon varsa, o hayatı yaşayan birisi varsa bunu görüyorlar ve kıskanıyorlar ve burada sevgili Betül, işte Betül Demirkıran şey der, işte bu duyguyu hasete mi yönlendiriyorsun? Ben de şunu söylerim hep, yani eğitimlerde bundan bahsediyoruz birlikte de. Şimdi kıskançlık duygusu benim kader havuzumda yaşama potansiyelim olan bir gerçekliği görüp tanıdığımı anlatan bir duygu. Aslında kötü ya da zor şey böyle hani eleştirilmesi, yargılanması, zaten hiçbir şey yargılanmamalı da yargılanması gereken bir duygu da değil. Bu sadece bize şunu anlatan, tanıtan, işte senin böyle bir potansiyelin var, bir bak bakalım. Bunu yaşamak istiyorsan hayatına çekebilirsin. Cüz iradeni doğru kullanarak bunu yapabilirsin. Şimdi bu şekilde kullanırsak aslında o kıskandığımız kişiyi görmek bize umut verici bir alan açıyor. Demek ki ben de bunu deneyimleyebilirim. O yüzden de hani hayallerimdeki halimle şimdiki halim arasındaki fark da aslında o kıskançlık hissettiğim kişiyle benim aramdaki fark. Bu yola çıktığımızdaysa şöyle bir şey oluyor. İşte mesela bazı noktalarda anksiyete hissetmeye başlıyoruz ve anksiyete her zaman bizim özümüzde var olanla uyumlu olmayan bir alandan karar verdiğimizi anlatıyor. Dolayısıyla burada yine senin bahsettiğin yere geliyoruz. İşte bunu gerçekten ben mi istiyorum? Bence insanların, ki ben de böyleydim diye düşünüyorum geçmişte, insanların büyük bir çoğunluğu toplumsal koşullandırmalar, işte aileden çocukluk itibariyle öğrendikleri. Çünkü biliyorsun 0-7 yaş arasında öğrendiğimiz şeyleri filtresiz olarak aldığımız için ne olduğuna bakmadan alıp doğru kabul ediyoruz. Ve bilinçli bir şekilde bilinçaltımızı dönüştürmeye özen göstermezsek o 6 yaşındaki, 3 yaşındaki, 7 yaşındaki versiyonumuzun aldığı bilgiler bizim bugünkü hayatımızı yönetir hale geliyor. Ben çok gördüm işte belli toplumsal tabulara ait işte belli sıralamalar vardır ya. Eğitimini alırsın, işine girersin, evlenirsin, çocuk yaparsın, ev alırsın, <laughs> ondan sonra yazlık alırsın, araba alırsın falan gibi böyle. Bunlardan bazılarını istemediğimi söylediğim için çok ciddi tepkiler gördüm vakti zamanında ve birçok arkadaşımdan da şunu gördüm. Şunu fark ettim arkadaşlarımda. Bunu hiç sormamışlar kendilerine. Bunu gerçekten istiyorlarmış. Evlenmeyi gerçekten istiyor mu? Çocuk yapmayı gerçekten istiyor mu? Üniversiteye gitmeyi gerçekten istiyor mu? Bence herkes üniversiteye gitmemeli mesela. Yani çok güzel meslek okulları var. Meslek okullarına gitmeli insanlar mümkünse. Hani bunun özellikle günümüzde yeni yeni fark ediliyor. Daha değerli olduğu birçok anlamda. Şimdi bunu sorgulamadığı zaman birey şöyle bir döngüye de giriyor. Ben işte bilmem ne olacağım, bir kendi kafasında bir yere yerleştiriyor. Mühendis olacağım, doktor olacağım. Ya kimya bölümü okumak istediğimi ne <laughs> ailem yine çok karışmadı ama rehberlik hocalarıma bile anlatamadım, biliyor musun Kübra? Ben şöyle bir konuşma yaşadım mesela rehberlik hocamla dershanedeki. Ben işte şuranın kimya bölümünü okumak istiyorum diyorum.
Adam bana diyor ki bilmem nerenin gıda <laughs> mühendisliği oluyor. Bilmem nerenin işte bilmem ne mühendisliği oluyor. Hayır ama ben bunu okumak istiyorum. Çünkü hani toplumda şöyle bir şey var. Yani kimyacı olacaksın da ne olacak? Halbuki işte git mühendis ol gibi. Hayır yani bunu gerçekten bilinçli olarak istedim ve seçtim. Bunu açıklamaya çalışmak, bunun savaşını vermek herkesin yapabileceği bir şey de değil. Yani ciddi savaş verdiğim bir dönem oldu o anlamda benim için. Bu sadece bu konuda değil tabii, birçok konuda işte bu ayrımı yapabilmek, kendi seçimlerinin arkasında durabilmek, kararlılık gösterebilmek, hepsi birbiriyle bağlantılı ve çok kocaman bir konu oluyor. Ben hepsini ortaya attım attım. Şimdi senin söylediklerinle harmanlayıp bizi izleyenlerin kucağına bırakırız bu konuyu böylece. Sen neler söylemek istiyorsun?
Aynen, ben de tam olarak zaten bu noktada çirkin ördek yavrusuyla bağdaştırıyorum bu hayaller noktasına. Mesela çirkin ördek yavrusu masalında ne oluyor? Bir kuğu aslında yanlışlıkla yumurtalar karışıyor ve bir ördek ailesinde doğuyor ve sürekli orada itilip kakılıyor ve annesinin o masalda geçirdiği bir cümle var. Merak etmeyin, o da bize benzeyecek ileride. Biraz zamana ihtiyacı var. Yani başka bir yani kuğu olma ihtimalini asla düşünmüyor. Zamanla kendisine benzetebileceğini düşünüyor anne orada.
Evet.
Ve bu yani bizim toplumumuzdaki aile yapısını da çok güzel yansıtıyor yani. Evet, bizim çocuğumuz yani şöyle miras kavramıyla da ilgili bence.
Hı hı.
Soy devamlılığı ve benim gibi olacak, beni devam ettirecek. Halbuki hayır, o da senin gibi benim, yani sen nasıl yetişkinsen ki birçok kişi de bence yetişkin olamıyor maalesef bizim toplumumuzda. Sen nasıl yetişkin olman gerekiyorsa o da bir yetişkin yani farklı biri. Tabii ki de bağlı olacağız birbirimize. Aile bağı bambaşka bir şey. Birbirimizi destekleyerek dönüşmemiz gerekiyor. Ama kısıtlayarak değil bence. Ve bu çirkin ördek yavrusu evet hayallerle çok ilişkili. Mesela o masalda yine çirkin ördek yavrusu gökyüzünde uçan masalın başına böyle kuğuları görünce onunla çok böyle imreniyor ve içine garip bir şey hissediyor. Ya aslında orada bir şey geliyor.
Hı hı. Evet.
Sonra ilerleyen bir sürü eşikten geçiyor masal boyunca ve sonunda o aileyi terk ediyor. Birçok deneyim yaşıyor ve ait olduğu yeri buluyor. Ha bu değil ki, bu demek değil ki yani hayallerimize ulaşmak için ailemizi terk edelim. Hayır. Şöyle güzel bir şekilde anlatıyor mesela Kurtlarla Koşan Kadınlar da bu süreci. Kendimize yaptığımız içsel ebeveyni, içsel anneliği dönüştürebiliriz. Mesela dışsal anne bizim biyolojik annemiz, içsel anne de kendimize yaptığımız annelik.
Hı hı. Evet.
Ve diyor ki 5 çeşit anne türü vardır. İkircimli anne, çökmüş anne, güçlü anne, annelik görmemiş anne ve bir tane daha vardı. Onu hatırlarsam söyleyeceğim.
Ve bizim amacımız diyor güçlü anneye dönüşebilmek. Yani çocuk anne. Evet, çocuk gibi davranan anne, yetişkin olamamış anne. Mesela işte ikircimli anne sürekli bir şey olacağından korkup korkup çocuğu engelleyen anne, çökmüş anne işte sürekli kurban psikolojisinde olup ben bunları yaşadım, böyle bir kederli hayatı yaşadım deyip çocuğuna engel olan anne gibi. Tam olarak o yani uzun bir bölüm. Yani yakın zamanda da okumadığım için tam aktaramayabilirim ama bence herkesin okuması gereken bir bölüm.
Hı hı.
Ve mesela benim dikkatimi en çok çeken şeylerden biri de şu oldu sanat terapisiyle ilgilendikten sonra ve birçok sanat terapisti dışavurumcu sanat pratikleriyle içimizdeki çocuk kavramı üzerine çalışmış uzun bir süreç.
Hı hı. Evet.
Çünkü bir örnek daha vermem gerekirse Michael Brown'un Varoluş Süreci kitabı. O da mesela kitabında şuna değiniyor.
Evet.
Günlük hayatımızda bir yetişkin olarak yaşadığımız deneyimlerde verdiğimiz tepkiler aslında çocukken yaşadığımız benzer olaylara verdiğimiz tepkilerle aynı. Çok benzer. O yüzden içimizdeki çocuğa ne kadar çalışabiliyorsak o verdiğimiz bilinçsiz tepkileri bilinçli cevaplara dönüştürebiliyoruz günlük hayatımızda.
Hı hı.
Ve şöyle bir şey var mesela içimizdeki çocuk sürecinde de yaptığımız bir pratik. Diyelim ki böyle meditatif bir halde içimizdeki çocukla buluştuk ve ona diyoruz ki mesela en mutlu an neydi senin için? Ne yaparken çok mutlu oluyordun çocukken? O anını hatırla. Oraya dön.
Hı hı.
Mesela kişi normalde yetişkinlik hayatında unutmuş yani resim çizmeyi, alakası bile yok. Ama çocukluğunda kendisinin en mutlu anını resim çizerken olduğunu anımsıyor. Ve onun noktaya bakıyor. Ve çok yetenekli böyle ressamlar çıkabiliyor.
Hı hı.
Ya da mesela ben şeyi anımsamıştım mesela. Bir sürü bebeği dizmişim ve bir şey anlatıyorum gibi.
Öğretmenlik yapıyorsun evet.
Ve evet herkesin anımsadığı şeyler farklı olabiliyor. Aldığım geri dönüşlerden de çıkardığım sonuç şu oldu. İçimizdeki çocukla, içindeki çocukla ne kadar pratik yapıp onu destekleyen kadın tanıdıysam hepsi mutlaka bir şeyle ilgili bir adım attı. İşte bir eğitim aldı, o eğitimin eğitimini vermeye başladı gibi. Ya da mesela işte doktorasını tamamlamış birisi kendisi için farklı bir adım atmaya karar verdi.
Evet. Hı hı.
Böyle şeyler çok fazla olabiliyor. Hayalleri ben bu şekilde içimizdeki çocukla eşleştiriyorum hep. Bilmiyorum sana mantıklı geldi mi eşleştirmem.
Yok, kesinlikle öyle. Hatta benim hani danışanlarımla olan çalışmalarımda en çok gözlemlediğim şeylerden bir tanesi işte anne babayla olan o öfke sürecimizi tamamlamadıysak, kızgınlıklarımızı dönüştüremediysek tabii ki bu bugünkü hayatımızı çok fazla etkiliyor. Ve bu noktada hep söylediğim bir şey var. Kendi ebeveynin olmayı öğrenmen gerekiyor. Çünkü kendi ebeveynin olmayı öğrenmeden aslında sen İçin, yani çocukken sana eleştiri, özellikle eleştiri, doğum haritalarında belli bir yerleşim var. O yerleşime sahip insanlarda mesela anneleri ne söylediyse çocuklukta bugün hala onlar kendilerini annelerinin sesiyle eleştirmeye devam ediyorlar ve bu davranıştan vazgeçmiyorlar. Yani aslında annelerini içlerinde taşıyorlar. Halbuki orada artık anneyle vedalaşıp o süreci tamamlayıp onun sadece hani annenin sadece onu bu dünyaya getirmek için bir aracı olduğunu hatırlaması ve bunu kabullenmesi aslında o affetme sürecini çok ciddi destekliyor. Bu anlamda bir de şöyle bir şey düşünüyorum. Avrupa, Türkiye ya da işte dünya genelinde birçok bölgede çok çok farklı tabii bu annelik süreçleri ama bizde şöyle anne babaysan çocuğun sahibisin gibi algılanıyor. Halbuki çocuk dünyaya gelir, anne baba ona rehberlik eder ama aynı zamanda çocuk da anne babaya rehberlik eder. Biz onların sahibi değil de yoldaşı gibi olduğumuz sürece, tabii ki burada şey söylemiyorum, pedagojik bir şeyden bahsetmiyorum. Hani enerjisel olan tarafı, astrolojik olan tarafı söylüyorum burada. Diğer taraf benim işim olmadığı için hiç o topa <laughs> girmiyorum. Ama şunu söyleyebilirim çok net bir şekilde. Birçok insan kendini dönüştürmeye çocukları olduktan sonra başlar. Ve bir başlıyor. Benim bütün hani etrafımdaki insanlara baktığımda ya da danışanlarıma baktığımda işte çocuğum olduktan sonra şunları şunları yaşadım, böyle oldu. Ben böyle bir süreçle başlamadım. Sen de hani çok daha farklı başladın, bizler farklı başladık ama birçok insan çocuklarıyla birlikte kendilerini dönüştürmeye çalışıyorlar. Çünkü iyi bir anne olma motivasyonları var. Ve annedeki iyi anne olma motivasyonunu birazcık belki işte bu yeni nesil ilerleyen zamanda kendine göre yeniden şekillendirirse hayatında ben de kendime doğru bir anne olmalıyım. İhtiyaç duyduğumda kendi omzumu aferin yaparsın diyen, hani pışpışlayan kişi olmalıyım. Ve orada içindeki çocuk, içindeki anne dengesi olduğunu düşünüyorum ben. Ve kendi annenle barışmadan kendi annen olamazsın. Kendi babanla barışmadan kendi baban olamazsın. Ve onlarla barışmadan asla içindeki çocuğa da sağlıklı ve uzun soluklu bir yolculuk yapılabileceğini düşünmüyorum. O yüzden evet, benim söyleyeceklerim bu kadar <laughs> bu konuyla ilgili.
Evet, yani sabah sayfalarının bu hayallerle ilgili olan kısmında o zaman iki çıkarımda bulunabiliriz. İlk sormamız gereken ve cevap bulmamız gereken soru, hayallerim zannettiğim hayaller aslında kimin hayalleri?
Hı hı.
Burada biraz derinleşebiliriz.
Evet.
İkincisi de hani hayallerimdeki kişi olabilmem için atmam gereken adımlarda da kendime ebeveynlik yapmaya başlayabilirim. Bu güzel bir adım olabilir belki.
Evet, kendime nasıl ebeveynlik yapmaya başlayabilirim? Hani kafamın içindeki anne sesini birazcık sakinleştirip onu artık huzur içinde <laughs> olduğu yerde bırakıp ben nasıl bir birey olarak devam edebilirim? Çünkü birçok insan baktığımızda özgürlük kavramının tam olarak ne olduğunu da bilmiyor. Ve o anne babanın çizdiği çerçeveler doğrultusunda hayatına devam ettiriyor. Senin de dediğin gibi işte hani bunu gerçekten ben mi istiyorum? Bunu anlayabilmek adına önemli olduğunu düşünüyorum. Ve gelelim o zaman 6. günün sorusuna.
Evet.
Okur musun, ben mi okuyayım?
Tabii bu sefer sen paylaşmak istersin belki.
Tamam, olur, paylaşırım. Kendimi affetmekte zorlandığım bir anım var mı? Kendime karşı nazik ve şefkatli olsaydım nasıl biri olurdum sevgili arkadaşlar? Ve evet, yarının sorusu da bu <laughs> sevgili Kübra. <laughs> O zaman bugün
Siz de yazarsanız bizim konuştuklarımız üzerine de belki bir fikir edinebilirler, değil mi?
kesinlikle aynen öyle. Bu arada geri dönüşler geliyor mu sana? Bilmiyorum. Bana henüz gelen bir şey yok. Bizi izlemiyor musunuz acaba? Dinlemiyor musunuz? Orada görüyoruz, izlenmeler oluyor <laughs> ama.
Bana izleyenlerden olumlu dönüş alıyorum ben.
Hı hı.
Yani sabah sayfalarını merak edip ne olduğunu anlamlandırmakta zorlanıp dinledikten sonra başlayan bir kişi falan döndü.
Güzel.
Arkadaşlarımdan dinleyenler var.
Hı hı.
Bakalım dinleyen olursa olumlu ya da olumsuz yorumlarını bekliyoruz.
Evet, yani size katkı olmayacaksa 28 gün burada bizi uğraştırmayın <laughs> arkadaşlar. Tabii şaka yapıyoruz. Biz de keyif aldığımız için buradayız da her türlü buradayız yani <laughs> yapacak bir şey yok. Yani evet, birkaç arkadaşımdan ve hani birebir de çalıştığım danışanımdan ben de keyif aldıklarına dair bir şey aldım ama hani tam olarak detaylı bir mesaj almadım henüz. Hani güzel destekçi olduğuna dair biz detaylı mesaj, detaylı geri bildirim istiyoruz. Hepinizi çok öpüyoruz. Yarın görüşmek üzere.